Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde işlediğimiz konularla alakalı karışık sorular çözeceğiz. Evet gençler, birinci sorumuzla başlayalım isterseniz. Ay gece ve gündüz gökyüzünde olmasına rağmen geceleri daha iyi görünmektedir. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor arkadaşlar. A. Şeklinin yuvarlak olmasından. B. Güneşten gelen ışığı gece daha iyi yansıttığından. C. Işık kaynağı olduğundan. D. Dünyadan daha küçük olduğundan. Tabii ki arkadaşlar buradaki cevabımız B şıkkı olmalı. Çünkü ay biliyorsunuz bir ışık kaynağı değildi. Güneşten aldığı ışığı yansıttığı için geceleri daha ne oluyordu? Daha iyi görünüyordu arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olmalı arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuza devam edelim. Yukarıdakilerden hangileri canlıların sınıflandırılmasının sebeplerindendir? 1. Geniş bir alana yayılmaları. 2. Farklı özelliklerinin olmaları. 3. Farklı canlı türlerinin olması. Evet gençler, burada 1, 2 ve 3 numaralı ifadelerden 3'ü de canlıların sınıflandırılması için kullanılabilecek özelliklerden, sebeplerden bazılarıydı. Dolayısıyla cevabımız Denizli olmalı arkadaşlar. Üçüncü sorumuza devam edelim. Mantarları bitkilerden ayıran en önemli özellik aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Ilık yerlerde yaşarlar, yararlı veya zararlı çeşitleri vardır. Kendi besinlerini üretemezler, nemli bölgelerde yaşarlar. Arkadaşlar biliyorsunuz bazen mantarları bitkilerle karıştırıyorduk. Bunun en önemli farkı bitkilerin her zaman kendi besinlerini kendileri üretirken mantarların bunu yapamamaları, yani besinlerini dışarıdan hazır almaları arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki cevabımız C şıkkı olmalı. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar yan tarafta 3 tane dinamometremiz var. Bu dinamometrelerde K, L, M sırasıyla cisimleri asılı ve gördüğünüz gibi yayların uzama miktarları farklı. Buna göre K, L, M cisimleri arasındaki neye bakacağız arkadaşlar? Ağırlık kuvvet ilişkisine bakacağız. Biz ne demiştik gençler? Bir cismi dinamometreye astığımız zaman yay ne kadar çok uzuyorsa astığımız cisim o kadar ağırdır. Dolayısıyla burada en fazla uzatan L en ağır, sonra K, en az yay uzatan M de en hafif cisimdir. Dolayısıyla dördüncü sorumuzun cevabı C şıkkı olmalı arkadaşlar. Beşinci sorumuzda ise arkadaşlar bir öğrenci aşağıdaki cisimlerden hangisini yandaki dinamometre kullanarak ölçebilir? Öncelikle dinamometremiz minimum 10 Newton'luk bir cismi ölçebilirken maksimumda 60 Newton'luk bir cismi ölçebiliyor. Yani 10, 20, 30, 40, 50, 60 şeklinde. 5 Newton'luk bir cismi bununla ne yapamayız? Tartamayız. Çünkü tartabileceğimiz aralığın dışında. 36 Newton aralıkta olduğu için olabilir. 9 Newton ve 61 Newton da bu aralık dışında olduğu için ölçülemez arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olmalıydı.
Altıncı sorumuzda yukarıdaki ifadelerden hangileri doğru değildir diye soru var arkadaşlar. Birinci ifademizde ısı alışverişi maddelerin sıcaklıkları eşit olana kadar devam eder ifadesi doğru gençler. Biliyorsunuz ısı sıcak maddeden soğuk maddeye doğru akardı. İkisinin sıcaklığı eşitlendiği anda ısı akışı da dururdu. Birinci ifademiz doğru arkadaşlar. Isınan maddelerin sıcaklığı artar demiş gençler. Isınan maddelerin sıcaklığı artar ifadesi de doğru. Biliyorsunuz madde ısındıkça sıcaklığı yükselir ifadesi doğru arkadaşlar. Isı sıcaklığa bağlı değildir ifadesi yanlış. Çünkü ısı ve sıcaklık birbirlerine bağlı iki kavramdır. Cevap yalnız 3 olmalı Ceyhan arkadaşlar. Yedinci sorumuzda ise arkadaşlar yanda bir şekil var gördüğünüz gibi. A, B, C şekilleri. A şeklinin daha doğrusu A kısmının sıcaklığı 90 derece. B kısmının sıcaklığı 60 derece, C'nin ise 20 derece. Burada ısı alışverişlerinin yönlerini soruyor arkadaşlar. Öncelikle A hem B'den hem de C'den daha sıcak bir madde olduğu için A'dan B'ye ve C'ye doğru ok olmalı arkadaşlar. B ve C'yi aralarında değerlendirdiğimizde ise B C'den daha sıcak olduğu için B'den C'ye doğru bir ısı akışı olmalı. Bu durumda 7. sorumuzun cevabı Bursa şıkkı olmalı arkadaşlar. 8. sorumuzda ise gençler yukarıda 6 tane ifade verilmiş. Kaç tanesi opak maddedir şeklinde bir ifade, bir soru yöneltilmiş. Beton arkadaşlar neydir? Opaktır biliyorsunuz. Şeffaf poşet opak değil. Bu arada opak hatırlayacağınız gibi neydi? Işığı geçirmeyen maddeler. Opak olacaktı arkadaşlar. Beton bu şekilde, şeffaf poşet değil, tül perde değil, porselen opak, buzlu cam değil, tahta opak. Beton, porselen ve tahta olduğu için cevabımız A şıkkı olmalı arkadaşlar. Evet gençler, 9. sorumuza devam edelim. Sabah işe giderken güneşe doğru ilerleyen bir kişinin gölgesi hangi yönde olur? Arkadaşlar biz güneşe doğru ilerliyorsak doğuya doğru gidiyoruzdur. Biliyorsunuz gölgemiz her zaman arka tarafımızda olur. Yani gittiğimiz yönün tersinde, yani bizim de gölgemiz batıda olmalı arkadaşlar. Son sorumuza devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi ormanların yok olma sebeplerinden biri değildir? Geri dönüşümün arttırılması, erozyonlar, yangınlar, nüfusun artması. Tabii ki arkadaşlar geri dönüşümün artması olumlu bir şeydir. Bu asla orman yangınlarına sebep olmaz. Evet gençler, bugünkü dersimizi de bu şekilde tamamladık. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.